Deprem nedeniyle seçim ertelenir mi abi?
Ertelenmez.
Neden ertelenmez diyorsun abi?
Ya ertelenmez. Türkiye'nin imkanları şu anda biraz yavaş yavaş iyiye gidiyor inşallah.
Evet.
Olur inşallah.
Ertelenmez diyorsun.
Yok, ertelenmez. Ertelense de bir şey olmaz.
Ne o, nasıl olmaz abi?
Normaldir yani. Ya ertelense de mesela bir sürü insanlarımız var.
Evet.
Öyle değil.
Evet.
Göçük altında kalanlar var, yaralı insanlarımız var.
Evet.
Yani devletin çok şeye ihtiyacı var, yardıma ihtiyacı var.
Devletin yardıma ihtiyacı var. Doğru.
Tabii ya, ihtiyacı var ya.
Evet.
Dünyanın her tarafına git.
Evet.
Bu kadar yani bir şey olmaz. Çünkü yetiştiremez.
Ne olmaz abi?
Hiçbir devlet bunu yetiştiremez. Öyle mi? Bir sürü insanlarımız öyle değil.
Evet öldü, evet.
Devlet oraya kaçıyor, oraya kaçıyor. Devlet tek başına değil ki. Bak dünyanın her tarafından geldi yine de şey edemedi.
Dünya da koştu bize abi.
İşte koştu diyor, onu diyorum ya.
Dünya bizim düşmanımız değilmiş o zaman değil mi abi?
He. He. Ya şimdi var da, öyle de var, öyle de var.
Evet.
İyisi de var, kötüsü de var. doksan dokuzu sen gördün mü peki abi? Biliyorsun değil.
Evet gördüm abi. Bildim. Tabii biliyorum.
Ecevit, rahmetli Ecevit çıktı ne dedi?
Ne dedi abi?
İmkanlarımız yok dedi. Yetiştiremiyoruz, telefon yapamıyoruz, bilmem bir şey yapamıyoruz. iki üç gün sonra ancak yapabilir veya elimizden gelir veya gelmez. Ama şimdi, he, şimdi a, he, hayır.
Ama anında müdahale edildi yani. O zaman da müdahale edildi.
İki gün sonra ya başbakanken çıktı konuştu bunu ya.
Edilmedi mi?
Mesut Yılmaz da konuştu, rahmetli Ecevit de konuştu.
İki gün sonra mı konuştular?
He. Yapamıyoruz dedi, elimizden bir şey gelmiyor dedi. Şimdi bak Allah devletimize zeval vermesin. Bak devletimiz çok iyi. Vallahi iyi.
Tabii ki vermez. Abi devlet de bak biz devlet şey yapmıyoruz.
Ya adam şimdi çıkıyor ki daha biz bu daha bu krizin içindeyiz.
Devlet biz devletiz yani. Hepimiz devletiz.
Adam şimdiden çıkıyor ki diyor ki acaba diyor seçim ertelenmesin.
Evet.
Ya sen seçimin derdine düşmüşsün. Sen insanların derdine yetişir.
Yok iktidar, hayır şimdi şöyle iktidar partisi de söyledi.
He.
Mesela sonda Bülent Arınç söyledi mesela.
He he.
İktidar partisi bunu dile getiriyor.
He. He.
Ertelensin diyor mesela.
Ya, erte, ya olabilir yani, normaldir. Ertelense bizim için daha iyi olur.
Evet.
İnsanlarımız biraz kendisini toparlasın. Yaralarımız var, ölülerimiz var.
Evet.
Daha bir, göçük altında bir sürü kalan insanlarımız var ya.
Evet. Şu an göçük altındalar değil mi abi?
Hiç mi onları düşünen insan yok mu? He tabii. Ha bizim bizim kendi ailemiz, akrabamızdan dokuz tane insan öldü ya orada ya.
Yetişemediler evet. Evet.
dokuz tane insan ne demek ya?
Kaçıncı gün abi bugün?
He? Bugün on üçüncü gün abi.
Kaçıncı gün bugün? on üçüncü gün hala göçük altında insan var.
Harda göçük altında insan var tabii.
Evet.
Sağ olsun devletimiz her tarafa elini uzatıyor.
Tamam abi.
Gereken yardımı da yapıyor.
Anladım abi.
Öyle değil mi abi?
Teşekkür ederiz abi.
Ha, Allah bu dev a, a, öyle de öyle de Allah bu devletimizi başımızdan eksik etmesin.
İnşallah öyledir abi.
Devletsiz bak görüyorsun abi neler oluyor abi.
Abi devlet zaten başımızdan eksik olduğu anda yokuz yani.
He. Hı. E, ya, e, ha öyledir.
Devlet başka, iktidar başka. Karıştırma.
Ama tamam da iktidarımız iyidir abi.
Evet.
İktidarımıza kimse kötü diyemez.
Tamam abi öyle diyebilirsin evet.
Ha.
Anladım.
Ha Allah sonum Allah sonumuzu hayır etsin.
Teşekkür ederiz abi. Sonumuzu hayır etsin abi.
Ha amin. Amin bunu diyeceksin abi.
Amin. Abi inşallah abi.
İçi içi yanmayan insan devlet düşmanıdır.
Evet.
O içi yanmayan dünyanın en şerefsiz mahluk insanlarıdır onlar.
Aynen öyle.
İnsan değildir abi.
He, insan değil tabii.
Şimdi sana soralım abi.
Sor.
Deprem nedeniyle seçim ertelenir mi diye sorduk abi ben.
Seçimle bir alakası yok. Bir durun, bir canımız kendimize gelelim. Yani bu niye hemen gündem seçim olsun ki?
Evet.
Niye seçim gündem, gündem seçim niye oluyor?
Konuşmuyor, siyasiler konuşuyor zaten.
He?
Ya tamam da ertelese ne olacak?
Siyasiler
Bülent Arınç konuştu mesela.
Ya sen bile şimdi ertelense he, o kendi şahsı görüşüdür.
Bülent Arınç kendi şahsına konuşur ya, ne yapalım? Bülent Arınç konuşur, o
Yok bir dakika abi, ben
Şimdi seçim.
konuşur, bu konuşur.
gazeteciyim, sormak zorundayım ben.
He, sor.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
Hayat devam ediyor dedi. Hayat
Evet.
Ha, ha bir dakika.
devam ediyor, evet.
Şimdi sen diyorsun ya seçim ertelensin.
İlla ki devam edecek.
Seçim ertelense diyor yani.
Ertelensin demiyorum ben. Soruyorum, ertelensin mi ertelenmesin mi diye soruyorum.
Ertelense, ertelense diye. Peki ertelense kötü mü olur? Daha mı daha iyi olacak?
Ben bilemem abi, sen
Daha iyi olacak. Şimdi devlet bu yaralarımızı sarsın. Bir sürü insanlar göçük altında insanlar var ya. Onları şey yapsın ki devlet. Göçük, göçük altında kalan insanlarımız var.
hala devam ediyorlar.
Aa işte onları yapsın. Onları bir düzeltsin.
Neden göçük altında onu soruyorum ben de bu saate kadar.
İnsanlarımıza bir insanlar insanlara on üçüncü gün.
Kaçıncı gün abi?
on ikinci gün.
on ikinci gün.
He, on üçüncü gün.
on üçüncü gün.
He.
İnsanlar niye depremde şu anda enkaz altında onu soralım.
He. Enkaz altında.
Evet.
Niye yani soruyorsun sen bunu abi bana?
Niye devlet yetişmedi diye mi?
He? Şimdi sen diyorsun senin demek
Yo ben soruyorum sadece.
Devlet yetişmedi diye mi?
hayır senin demek istediğin yani devlet nerede? O anlamda söylüyor. Devlet nerede? Devlet işte burada.
Devlet şu anda orada zaten.
E, devlet orada.
Tamam. Diyorum ki on üç gündür mesela.
Dünyanın her tarafından gelen insanlar var.
on üç gündür diyorum ki insanlar neden deprem altında mesela, göçük altında.
He. Yetiştiremem insan insan yok, yetiştiremiyor.
Tamam abi işte ben de onu diyorum.
Yet, işte yetiştiremiyor.
Evet.
Yani ben bu yetiştirmek istesem hemen çıkarırım onu.
on tane il, ilçesi, binlerce köyü var ya, öyle kolay mı? Ne diyorsunuz ya?
Nasıl?
on il.
Ya o göçlük altında o
Evet.
Hep birbirine girmiş, iç içe il.
molozları, o molozları kaldırmak kolay mıdır?
Hangi ile yardım edecek? İlk iki gün zaten ulaşılması zor bir imkandı.
Evet.
Biz bu doksan dokuz depremini hatırlayalım.
Tabii iki gün yetiş ulaşılmadı, evet.
doksan dokuz depremini hatırlayalım. Başbakan'a kıyılmadı.
Evet.
Uyandırılmadı bile. Böyle günleri yaşadık, adamlar iki saat sonra deprem bölgesine gitti.
Ya koskocaman başbakan, koskocaman başbakan çıktı ki dedi telefonlarımız çalış, telefonlar çalışmıyor dedi, ulaşamıyoruz dedi.
Ne yapması lazım? Aynen öyle. Bakanları her birini şeye yönlendirdi.
Rahmetli Ecevit dedi mi demedi mi?
O günlerden bugünlere yani bu kadar olacak.
Mesut ikinci günü Mesut Yılmaz açıklama yaptı. Evet doğrudur, bir yetiştiremiyoruz dedi. Telefon yok, şey yok. He? Gel sen konuş o zaman.
Ecevit gibi biri gelsin.
Abla şimdi.
Tamam. Sen de
Rahmetli sen konuş, sen, sen şey etme.
Ben de konuş, ben de konuş.
Sen ne diyorsun? Söyle bakalım ne diyorsun? Ne diyorsun? Söyle.
Depremden kaç gün sonra gittiler?
Kaç gün gitti? İlk gün gitti. Aynı dakika gitti. Aynı saniye gitti.
İki saat sonra oradaydılar dayı, iki saat Allah.
Ha bırak Allah aşkına nedir?
Neyin hesabı?
Senin dediğin o yerler var ya, o depremin vurduğu yerler var ya, bir dakika. Depremin yerleri vurduğu yer var ya.
Sakin konuş, sakin.
Beni böyle tutma bir daha.
Böyle konuşma.
Ha.
Tamam, sakin, sakin konuş.
Tutarım ben, konuşma. Sen de o zaman devlet düşmanısın sen.
Ben bu
Abi niye öyle diyorsun ya?
Tamam.
devlete kırk iki senemi verdim.
Sen o yarakları, o yarakları gör. Ben de, ben de he kırk iki sene, ben de elli beş yaş, elli beş yaşındayım, ben de verdim ömrümü.
kırk iki senemi verdim, kırk iki senemi. Ya ya he. Ben yetmiş altı yaşındayım beyefendi.
He, ne gördün sen hayattan?
He. Ben mi? Ben, sen ne gördün hayatta?
He, ne gördün? Ben her şeyi gördüm, gördüm gördüm ben.
Sen ne gördün hayatta?
He.
He, onların peşinden gidiyor.
İşine gelip konuşuyorsun, hadi hadi.
Bak.
Ya devleti kötülemeyin, devleti
Abi öyle öyle.
Terbiyesizlik yapma.
kötülemeyin.
Ben devleti kötülemiyorum.
Ulan elini sürme bak.
Devlet kimse kötülemiyor abi.
Kendine bak.
Ulan sen, ya şimdi ben var ya.
Kendine git. Kendine git.
Eğer sen, yaşında utanmasan var ya, yaşında utanmasan seni yaparım.
Sen git abi, tamam. Abi sen devleti kötülemiyor, sen
Dayı sakin ol.
Sen ne yakımı
ne yapıyorsun?
Tartışma, ayıptır ya.
istiyorsun sen?
Adam yetmiş
Sakin, sakin.
Devleti
Peki bir dakika.
beş yaşında,
kötülemiyor abi, bir dakika.
Ya ben devleti kötülem,
altmış yetmiş beş
Dayıcım.
sen, sen ben yakımı yapıyorsun.
yaşındasın sen ne? El atma bana.
Sen kimsin ulan?
El atma, sen ağzını burnunu kırarım ha. El atma bana.
Abi de var ya.
Abi
Elimi çevirme.
Seni o
tartışmayın. Tamam abi bırak.
Ya yetmiş beş yaşındaki adama el
Tamam, o da
Abi yok tamam ya.
kaldırıyor ya.
Tamam abi.
dediğini bilmiyor, bu da dediğini bilmiyor.
Abi tamam boş ver abi ya.
Sakin olacaksın, sakin.
Ayıptır ya. Ne onu tanıyorum ne bunu tanıyorum. Araya giriyorum adam.
Tamam, sen de sakin olacaksın, sen de sakin olacaksın.
Bırak abi, tamam abi.
Sakin olacaksın, herkes fikrini söyleyecek.
Bırak abi tamam. Fikrini söyleyecek herkes abi, gerek yok.
Herkes söyleyecek, tahammül, tahammül edecek.
Biz kimseye şey yapmıyoruz.
Tamam da
Boş ver tamam abi.
Zor günlerden Birileri provoke ediyor.
ne söylese söylesin Arkadaşım.
Onlara göğüs germeyin. Bırakın.
Ara giriyorum, ne bu bunu tanıyor.
Bırakın.
Abla ne bunu tanıyorum ne onu tanıyorum bak.
Abi gözünü seveyim bak bak. Herkesin fikri kendine ait.
Aynen öyle.
Herkes fikrini kendine saklasın. Şu an
Ben bir şey demedim bak ablacığım.
Amca.
tamam, o da bir şey demedi.
Ne onu tanıyorum.
Heh, tamam.
Ara giriyorum adam yakamda
Abi sen
İnsan gibi konuşuyor.
tutuyor.
Sen benim tutuyor böyle
abi.
Amca.
tutamazsın.
Evet.
Olalım.
Bak parmak
Bak ben doğuluyum, ben
Tutamazsın.
sallamayın birbirinize.
Kim?
Allah'tan korkmuyorum ha.
Kim?
Bak.
E ben sen namussuzsun.
Bak.
He, nam
Namussuz sensin pezevenk.
Abi her...
Ama
sen
Dayı.
aa ne kadar ayıp ama ya.
Bak seni delik deşik ederim ha.
Sen gel abi git.
Dayı küfür küfür.
Abi işine git sen.
Ya küfür etme adama bak ya.
Abi işine git abi. Abi lütfen ya işine git ya.